Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve bugün bir challenge yapacağız. Mert'le beraber.
Onu biz at
Ne?
Onu biz var ya çekmeyiz.
Ya.
Onu at yaptılar direkt. At bindiler.
Ya. <laughs> Gatka'ya gideceğiz ve sadece bir evin lootuyla ve sağda botların lootuyla. Başka hiçbir şey. Bir ev seçeceğiz kendimize. Ondan ne çıkarsa. Ve botların.
Onların da olsa.
Vay, botların sağda. Botların ve bir tek ev.
O bot zor çıkar.
Neye? Ben Gatka'da çok güzel bir ev bileyim. Donut'a gideceğiz.
Benim bir tane favori var. İnşallah tam sona giderim. Hadi fırlat bakalım bizi de.
What 2000 metre. Bizim adam 2000 metre uçuyor. Bartu da gelecek de. Herkes video attı.
Akşam 800 metre.
Ben çok şey olayım. Tüm YouTuber'la hepsi beraber direkt bütün video, yani çok video atıyorlar. Mesela Laz atıyor, Garloş atıyor, YBC atıyor. Hepsi beraber atıyorlar. Mezorcu atıyor. Ben Toba eve gidiyorum Merto. Ben bu eve giydim.
Ah, ben de tamam.
Okey, ben şimdiden güzel başladım. Ben pistolda alacağım.
Ah, sağ direkt Nozi.
Ben bu pistol.
Ana bak bak oldu.
Aha.
Kaska.
Thompson bak, mermi de alamayız. Sağda botlardan mermi alabileceğiz.
Vallahi ben evimi lootlayayım şu anda yani.
Ben lootladım da o kadar çok Bana medkit çıkmadı.
Bitmiyor.
Bomba da çıkmadı. Hemen sis bombası çıktı. Tamam, şimdi bot bekleyeceğiz. Botlar gelsin.
Ben bayağı iyiyim şu anda yani.
Ben de.
Parkur yapacağım. Canım istiyor.
Şimdi botları bekleyeceğiz. Botlardan loot yapabileceğiz. Mert, ben buradan senin eve atlayabileceğim mi?
Nerede?
Topdan.
Ama Atlayamazsın.
Ya. Dur bir dakika.
Şöyle geleceğim. Toptan geleceğim. Şöyle olmadı. Dur bir dakika, temiz sen denediğinde topun üstüne çıkma. Çıkma deneyeceğim de evin lootunu şey edeceğiz. Bir dakika şöyle yapacağım. Hacı dur bir dakika. Hiçbir şey almayacağım. Enerji var içeride, almayacağım. Tamam okey. Kaska var. Dur bir dakika şöyle yapacağım. Lan dur, ikisini de aldı.
Bırak sonra.
Dur bırakayım. Sen de bak. Bak sen de aldın şimdi.
Aldım, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heykeli nodu. Aa, bu ne? Anubis heykeli hunting'da fotoğraf bir not. A.
O sen teminden çekindin ne şeyde.
Aa,
De sen buradan denediğin öyle ya.
Ya. Şu mermiyi at.
Ya ki yaptım.
Oradan ben. Ana bug'a giydim. Ana.
Çömel falan dene bir şeyler.
Asıl bug'a giydim.
Ha düzeldin. Düzelmedin. Atlama çalış bir şey. O asıl çok pis.
Ana beyazın birisi beni bayıltsın.
Hayır oldu. Adrenalin şırıngası vardı o da alamayız ama.
Ama ben kaldım burada. Bir şırınga bende yalnız, atacağım onu da atamayayım de. Ama ittirsene bir pinmeye denesene, gir içeri evin. Pinmeye bas, belki beni fırlatır bir yere doğru. Ne oldu şimdi? Sağ ol, iyilik kalkamayayım de. Avakta git yazıyor.
Bak ben şöyle itmeye çalışayım sana. Hadi va.
Dur bir dakika, bir dakika bekle.
Ya.
Bekle, adam varsa düşürsün beni, bot ne varsa. Aa, Anıl da bug'a giydi.
Yo ben girmedim.
Ha.
Puh. Puh. Ha. Şöyle deneyeyim. O bu şey bug'a gidiyor.
Asıl çok pis bug'a giydim.
Bartu. Bu şey bug'a giydi.
Nasıl olur?
Bak bak bak.
What the?
Gel. Aa çıktı.
Çıktı.
Bak sol topu bak var ha. Toda camda yapışık şey değilsin. Topu bak var ha. Toda öyle tek oldu.
Bak bana bak.
Asıl atlamadı.
Ben yaptım teminle.
Şimdi sen yaptın da ben yapamadım.
Hazır. Bartu, biz sağda bir evden loot yapıyoruz. Mert evinden loot yaptı. Ben de yaptım. Bana Thompson UMP çıktı.
Bu ne var?
Bir de botlardan loot yapabiliriz.
Ya. Ben isteyeyim gerçek insanlar.
Hı hı.
Niye
T.
Duyarlar mı?
T.
Bir ara derdik demir yeşillikte gezinirik. Yani yeşilliğe dokunmadan zaten.
Zaten her yer yeşillik. Yere dokunmadan dedik.
Veya arabayla gezinebiliriz.
Dur bir dakika, ben tobe eve bakma isteyeyim bakalım. Naz güzel şeyler var mı? Ben bu eve de girecektim de. Aman keşke buna girseymişim. 4x çıktı. Ama tüfek var mı bilmiyorum. Aman 4x aldım. Neyse attım. Attım 4x'i. Bekle. Ha. Tamam, 4x atacağım. Ben ne aldım la? Ben ne aldım o da?
Benim de aldı.
Ben almamışım ben şey almış.
Attım da şurada. Bana da aldı.
Trastata. Aha, botları lootlayabiliriz. Ben botu lootladım boti. Trrr. Trrr. Bana açık şey lazım sağda.
Ya bu ne var, ne yaptın siz?
Bartu, günün ilkini aç istersen.
Nereden açılıyor var? Nereden açtı?
Ya o cel açılıyor. E ne çıktı?
Ama bir şey çıkmadı. Benim 10 hocam kalmış.
O. Ne için mi?
Siz kaçıyor ondan.
Neye?
Sen de.
Neye?
Aa, topu hani beleş hoca var ya beleş. Hani beleş sana 50 hoca. Aa, giydim topu şeye. Ne kaldı?
E
Te topu buraya bak.
Giydim.
Ben giydim. Bak hani tövbe uceler var ya tane hani kupon var ya.
Ya.
Değişik tonlardan açtım, ucelem gitmiş. Nasıl? O kendi ucu değil mi hocam? Kendi beleş ucesi veriyor.
Ha, o indirim yapıyor sağda.
Oo, o ne? Aş var var. Neyse ben daha Royal Pass'te yol var. Yok şimdi ne zaman aldım ucu? Dün aldım ucu. Bak akşam aldım ucu. Bir daha 27 alayım. 33'te. E yani hiçbirini harcamazsan sezon bitene kadar tam 600 ucu oluyor.
O sen açtın.
Ha? E harcadım, onun için bir sezon alamayacağım. Yani harcamasaydım. Ama 100 olmam lazım. Hani o olabilirsin. Ama harcadım.
Alana doğru gelin.
<laughs> Alana dur gelin. 500 metre var. Kaçacağız da hiç etrafımıza bakılmaz galiba vam değil. Neyse biz alana gittin arkadaşlar, görüşeceğiz.
Ben fazla şey yapıyorum.
Hadi bay bay.
Çekirge.
Evet arkadaşlar geldik. Mert bu da çekirge mekirge söylüyor.
Zıplayıver çekirge. Evleri lootlamama challenge başladı. Hem de çoktan. Biz alana gidiyoruz. Ama yine alanı bize uzak verdi.
Ya az önce alandaydık.
Az önce bayağı alana giydik de alan şurada filan da şurada. Şimdi buraya verdi.
Dur şimdi dakika. Tablet modunu deneyelim.
Oyun isteye alandan birisi ölsün de onları da biz seçmiş.
Alana lazım ayarlardan bir şey açıyorsun şimdi. Ana.
Ver çekirge.
Aha.
Ayarlardan lazım bir şey açıyorsun yapmak için.
Gitti.
Lay ver çekirge.
Tamam. Okey düzeldi. Ayarlar kayır.
Anla Hakan'dan bot geliyor.
Hani bu. Ah.
Kim çaldı? Hayır hayır hayır. Sal ama.
Ana.
Ne benim o benim suçumu öldüremeysin de.
Yavacırım mermim bitti, ne yapayım?
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Mert şaşkın. Bak o adı lootla yok yerinde. Dedi nerede kaldı bunlar? Hazır. Öldürdüm bütün hepsini. Bütün insanları. Bak şimdi bütün insanları öldüreceğim. Tra ta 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 ta. Hazır. Artık çatışma isteyelim. Çatışma. Mert çek şu işe. O Mert gitmiş lootlama.
Lootlama ama araba bulma.
Ne araba adam olacak vay. Yol mu var o da?
Oyunlarla.
Te, benim yanımda da yol var. Nereye gitmişsin?
Allah aşkına bir araba. Aha yol.
Oyun. Ben de dedim o araba buldu. Yola sevineyim.
Evcim ne sevinli.
Dobal bir enerji içelim de idareli kullanmak lazım. Ne zamandan beri içmeyiz.
Tom.
Şu açık bakınalım bakalım.
Şöyle yoldan gideyim ben.
Yok kimse.
Zıplayıver çakırga, zıpla sen de çakırga.
Bak şarkıyı söyleye de şarkıyı da doğru söyleyemeyim Mert.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ne?
Kim ne?
Ne?
Herkes ölüyor alana.
Ne? Aman gebersinler, ne yapayım. Böyle olursa birincilik geliyor.
Herkes değil ama. Bazıları kar 98'le.
Bazıları noob gibi geberiyor. Oley, oley.
Oha.
Çek.
Calal Hat ne yaptı o? Calal Hat. Aha buggy.
Tam yanında yalnız. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak gitti o da var bak.
Ama ne yapıyorsun? Dur bekle. Buggy o da değil. Buggy o da.
Yanında da bir tane bak var.
Hayır o da var.
Onu diyeyim ben sana.
Nerede bu DP'li adam?
Ben dümdüz koşuşturayım ya. Yardırayım direkt.
Ben şey etsem çarpsam buggy'yi almam kaçsam. Şöyle geçeyim şunun arkasına.
Anne mi?
Bartu 2 saatten beri tablet modunu almaya çalışıyor. Mert dikkat et ha. O Mert odan geçme.
Gördüm adam tiyatroda. Şu kenardan geçiyor.
Ben görmüyorum ki. Aha sis. Sistem adam.
Bilmiyorum, bakmadım.
O adam değil siste.
Ama adam to da to evlerde.
Ne? Kim dedi?
Ben dedim, gördüm çünkü.
Biz şeye buggy almaya mı kaçsak var? Gel biz öbür buggy almaya kaçalım.
Koş sen koş. Adam tiyatroda galiba. Tiya tiya tiya. Şu değil mi tiyato?
Sen onu oyala. Ben buggy'yi alıp seni de kaçıracağım.
Tamam, kaçır sen beni.
Ana şöyle oynayacağım ana.
Tüm yarıştı.
Şöyle oynayacağım ey.
Bak dikkat et ya. Bu çok açıktasın ha.
Dur va dur va, sus bir dakika dur.
Çok bak şimdi bak şimdi. Bak geberdi Mert.
Sen geberdin.
Ana bak şöyle.
Tiya adam tiya kör. De.
Yat yere va. Bak va bak ben ne diyeyim ma? Ben ne diyeyim?
Ne güzel.
Aa tövbe rabbi.
Sana odaklandı galiba ama bana doğru geliyor. Ya.
Ana.
Öbür türlü orada pusacaktı, bekleyeceğiydi.
Ana. Bak şöyle oynayacağım diye. Bak. Şöyle.
O ne?
Şöyle oynayacağım.
Ver bakayım ma o görmeyeyim.
Şöyle oynayacağım bak.
Hadi oyna.
Bu bot değil de bunun şeylerini alma.
Aa ya va unuttum ben onu. Hadi pin.
Tam alacaktım ben de son aklıma geldi zaten. Ondan dedim.
Can bas.
Benim evden bari... Aa ne basamıyorum va?
Çünkü bu büyük. Bu büyükten. Hadi bas hadi topu da. Ben ama araba değiştireyim.
Na.
Anne o mi?
Bas hadi.
Basayım.
O ne?
Hızlanayım mı?
Hızlan.
Tam bas hızlanayım.
Hızlan. Aa.
Bas hadi.
Basamayayım ilerlerken.
Bas hadi. Hızlanayım mı? Hızlan. <laughs> Hazır mı?
Hazır hadi.
Tamam. Gene alana gideceğiz. Ey.
İçecek içebileyim mi değişiyor mu içeyim mi?
İçeri.
Aslında hiçbir şeyim yok.
Ama ne olmuyor hanım?
Tava sağda.
Bende Scar'la SKS var.
Ama bende de var bir şeyler de mermi yok. Mermi.
Bende de yok mermi. Öh.
Yok artık ya, ne yaptın?
Arabayı da botla adam mı alsaydık?
Anam. Anam şey yapmıştım ey baba kanım. Şöyle yapmıştım baba. Şöyle kaldı. Baba.
O görmeyeyim mi?
Bekle. Bak. Şöyle kaldı bak bak.
Tele kalsa.
Kalsa. <laughs> Hiç kimse öldüremedi. 0-5 yaptım ben. Ama ne olmuyor bu tableti?
Tabi daha açık durdu.
Ayarları ben çoktan yaptım. Oh. Top şey çıkıyor onun içinden.
Oy oy oy, no no no. Evlerden lootlama Merto.
Bileyim hocam.
Merto bu şeyi kapa, eli kapa. Eli kapa, öyle bir şey alamayız.
Nereden kapatayım?
El ve canım el te. Topla te.
Bende el yok da.
Bok yok.
Bok var sanki. Gözükeyim sen değil.
Ti.
Nerede hani?
O şeylerin lootların yanına git, ondan gözükecek bir daha. Te kapa şuradan. Ha, hazır. Hadi devam edelim videoya. Hadi devam edelim. Şu enerji falan alamayız.
Ben bekleyeyim bir bot bir şey gelir diye.
Bot atkın gelmez bence. Aha araba. Toda.
İyi de ben ne yapayım? Bende mermi bir şey yok. Gelirse ben tavayla dalacağım.
Aha drop'a gitmiş onunla. Aha drop'ta.
Acaba şöyle olunca ne oluyor?
200 metre.
Bir şey.
Drop'ta. Şu hoppa Toda kalsaydı keşke. Bir dakika şuradan bakacağım. Bir yerden bakacağım. Sıkma ba. Ona sen. Belirleyeceğin yerimizi. Ne baba? Ama Mert ne yapmışım bu arabayı? Sanki troll videosu çekiyoruz hey. Normal video çekiyoruz. Sen koydun onu arabayı. Hop.
Ay 22 mermim var Scar'da.
Zaten troll çekiyoruz ya falan demişim.
Çok sinir bozucu var. Şu çok sinir bozucu.
Tiato'da loot adamlar da orada galiba. Oraya.
Bir dakika bir dakika.
Oyun deminden beri ya.
Teminden beri yapıyorsun. Tablet modu olmuyor ha. Hadi bak.
Deminden beri bot bekliyor gelmiyor.
Neyse ben
Anlamı bu Atoshi kaçmam lazım.
şu evin çatısına çıkayım. Çıkamadım.
Çıkalım.
Bence güzel taktik.
Çık hadi.
Çıktım. Burada çıktım, okey. Böyle.
Tamam, ben bütün gün buradayım artık. Beni arama. Zaten arasan da nerede olduğumu biliyorsun.
Bakalım alanı bize mi verecek? Bize verdi alanı. Neyse ama.
Şöyle durayım da loot'tan bize bakmasınlar diye.
Abi sinek ne benim başıma geldi.
Zıplayıver çekirge. Şimdi smoke atasım var çekirge. Atak mı?
Ver çekirge değil. Ver.
Of.
Bak adamlar öldürüyor birbirlerini.
Gebersine.
Bartu da 2 saatten beri tablet modu deneye de. Benim de bataryam bitiyor.
Zıplayıver çekirge zıpla.
Bu benim zararım değil mi var?
Değil.
O benimkisi nerede?
<laughs> Seninkisi de bu da.
O Mert ne yapıyorsun ma?
Bir şey yapacağım de. Ha. Şunu çıkart azıcık.
Geberiyor bu sinekten.
O ben şeyini takmış şey batarya. Bu adam düştü.
Yüksek abi.
<laughs> Ben de Samsung şeyini takardım.
Ne var onda?
Benim şeyimi takmışım. Ben nasıl zararımı yapacağım? Tezahür yapacağım. Aha bak Todar baba. Todar baba.
Ne yapayım? Koşayım.
Adamlar o da cinem. Belli o da oldukları.
Ne yapayım? Silah yok silah. Silah yok demişim. Mermi yok. Bir şey, ikisi de kırmızı.
Yani.
De.
Teminden sıktım Uzi'nin mermilerini bitirmişim.
Bir tane sıktım te.
Sıkmışım bir tane. Üç tane ne sıktın?
Adamları o da. Ondan ben öylesine yatacağım, şuraya bekleyeceğim.
O küçük şunu merhaba arkadaşlar değil. Anam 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 aşağı gitti. Canım da gitti.
Hayır.
Bir dakika.
Aklıma oha artık ya. Nereden nereye?
Ne oldu?
Diyeceğim to evi.
Sıkelle.
To ana.
Bak Mert, odada adam var. Odada araba var.
Gördüm. Çoktan.
Tutun. Allah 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 Allah. Bize sıkelle.
Ula.
Onun AVM'sine. Kurtar. Hava görelle.
Yatınca görmüyorlar bu to'dan sıkıyorlar.
Kafam boş boş gözüküyordu orada demin. AVM çıkmış demek o drop'tan. Aha sıçtık. Can da yok. Can var mı?
Can. Sence? Ah. Benim kuzucuğum. Ah de. Ah.
Oy sağ ol. Bir içik. Aa 5 tane.
Ne büyücüğü var emin edeyim bu da anlamıyor şeyden.
Bak arkamızda da insanlar ondan sıkabiliyor bize.
Zıplayıver çekirge.
Ama yiver deme. Zıpla yine çekirge o.
Aslında bak nerede doğmamız lazım. Biz de çatılarda duruyoruz.
E ne var onda?
Ne bileyim var.
Ta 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 ta. E biz alana gitmemiz lazım.
Hadi gel gidelim.
Ama alanda hiç araba yok.
Bak alanda bir sürü insan var.
Anam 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 enerji aldım.
Aldın enerjiyi.
Fıydırdım.
Görmedik sanma. Şimdi ben aldım ey.
Fıydır.
Tam da üstüme fırlattı. Hah, tek bıraktım. Şu eli de kapattım kaçıncı.
Ben şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyorum gidiyorum. Oy ya. Ah.
Uba Allah ekber bu ne?
Hesap ben bilmem bilmem ben bilmem ben bu kıyafet atarım. Çünkü çok belli eder beni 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 beni.
Ben de atarım acaba.
Oha adamlar çok pis birbirlerine giydiler. Aha 2'ye 2 kaldık Merto.
Süper, gidip geberelim. Ben bilmem bilmem ben smoke'la atarım. Çok saçma bileyim. Türkçe yok başka bir şeyim.
Biz böyle birinci olsak bilmeyeyim.
Böyle birinci olalım. Ne makak ne makak dost.
Ve keşke topu drop'u alabilsek. Alsak ala. Alsak ha. Bak kimse yok zaten.
Tamam hadi gel alalım.
Kim bunu kim attı?
<laughs> Ben <laughs>
Mert. Söveceğim. Aha adamlar o da.
zaten todan sıkardılar.
DBS'ine zatı. Keşke almasaydık hey. DBS çıktı o Mert.
Ben yine alacağım.
Mert al.
Mermim yok hocanın, Uzi'nin mermisi yok.
Oh.
Evet.
Adam tabii bir lootta galiba. Bu ne var, bir saat dolduruyor.
12 mermi oluyor baba. Aha gördüm.
Ne 12 de vardı, 14.
12 mi 14 mü ne?
14.
Tak. Tak. Anam. Kurtar. Kurtar kurtar. Ne yapıyorsun sen? Kurtar hadi va.
Bastım. Bir adamı göreyim şu anda.
2 saat
Koşuyor.
Koşsun, yok problem. Bak şimdi ben yiyeceğim onu.
Oha. Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Kenara geç.
Bak şimdi ben 3 level bilmem neler bak. Headshot atmış adam bana hep. Hesap ben bilmem bilmem.
Biliyoruz hocam, sen bir şey bilmiyorsun.
Şöyle yat yere. Söyren söyren söyren. Söyren söyren. Ananın el bombası.
Sürün de sürün. Gel yanıma gel.
Koftar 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 Koftar.
Fuck you, fuck you, bomba. Dur. Kenara geç çocuk.
Aman aman. Mert drop'un içine giydi.
Asıl drop'un içindeyim. Bartu. Lan neyle sıktı da öldü.
Nerede M4'le? Ne çıkacak?
Aa, ben drop'un içindeydim.
Görebilirler mi o zaman?
Asıl drop'un içindeyim de adam galiba bomba attı.
Ay, hayır. Sıktı tüfekle var.
Ama drop'un içinde gördüm.
Ama drop'un içinde kafan gözükerdi.
Asıl.
İyilik olsa vuramayacaktı onu bence de.
Aa, ben kenara geçemedim, seni kaldırdım.
Ti.
Ege gel. Yapamadın ya bak bu.
Üçüncü olduk.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.